Evet, elde edilen veriyi sunmayla ilgili bugün Dedektif Hayri sütun grafiği oluşturmuş ve bu sütun grafiğine göre bizden sıklık tablosunu oluşturmamız isteniyor. Grafiğimize baktığımız zaman bir günde okunan sayfa sayısı ve bu bir günde okunan sayfa sayısını bize sıklık tablosu şeklinde hazırlamamız istenmiş. Sıklık tablosu dediğimiz zaman biliyorsunuz sıklık tablosunun baş harfi S'den oluşuyor. Demek ki sayılarla oluşturacağımız bir sıklık tablosu olacak. Çünkü sayının da baş harfi S ile başlıyor. Böyle unutmazsınız sıklık tablosunun nasıl oluşturulacağını. Evet, şimdi bir günde okunan sayfa sayısına bakıyoruz ama burada kişiler var yatay eksende, dikey eksende de sayfa sayısı var. Şimdi yatay eksendeki kişilerimiz Nilgün, Kerem, Aslı ve Ali. Ben size kişileri buraya yazdım. Evet, kişilerin sütunu burada, sayfa sayısını da buraya yazdık. Şimdi sayfa sayısını hep birlikte tekrar bir kontrol edelim. Bakalım ben doğru mu yazmışım, yanlış mı yazmışım? Şimdi Nilgün biliyorsunuz 50. Evet, bakıyoruz burada 50. Kerem'i 20 olarak yazdım. Doğru, Kerem 20. Aslı'yı da 30 olarak yazdım. Çünkü bitiş noktası burası. O da doğru. Ve Ali de 40 değil mi? Evet, o zaman doğru yapmışım. Şimdi Nilgün, Kerem, Aslı ve Ali'nin sayfa sayılarını gördük ve ben size buradan bir soru sorduğum zaman şöyle bir cevap alacağımı biliyorum. En fazla okumuş olan kişi kim? Sayfa sayısı fazla olan. Evet, Nilgün değil mi? Tabii ki en az diye sorarsam da burada Kerem'dir diye cevap verirsiniz. Evet, çevrenizde bulunan en az 10 kişiye hangi çiçekleri sevdiklerini sorarak elde ettiğiniz verilerle önce bir çetele tablosu oluşturunuz. Sonra oluşturduğunuz çetele tablosuna göre sıklık tablosu ve sütun grafiğini oluşturunuz demiş. Evet, ben şimdi sizinle bunu yapmak istiyorum. Ben sorduğumu farz ederek, tabii sizler bunu araştırarak sorabilirsiniz. Böyle bir çalışma yapabilirsiniz ve daha da güzel olur. Örneğin gülü sevenler 15 kişi olsun. Ne yapacağız? Çetele tablosunu yaparken, çetele derken bakın çetelenin baş harfinde Ç harfi var ve biz şu an çizgi yapıyoruz. Çizgi de Ç ile başlıyor değil mi? O yüzden çetele deyince ne yapacakmışız? Çizgi yapacakmışız. O zaman 15 kişi yapmak için 1, 2, 3, 4 ve bir çizgimiz 5 oluyor. 5 oldu ve bir 5 daha 10 ve bir 5 daha 15. O zaman buraya da hemen gül diyoruz. Sıklık tablosunu da ne yapıyoruz? Sayı olarak belirtiyoruz. 15 kişi gül oldu. Karanfil de farz edelim 18 olsun. Evet, 5 çizdim. Bir 5 daha çizdim. Çeteli attım. 5, 5, 10. Bir 5 daha çizdim. 15, 18 yapacağım ya. 1, 2, 3 tane daha çizdim ve 18 oldu. Karanfile de 18 yazıyorum.
Sayı olarak sıklık tablosuna. Papatya 8 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, papatyayı da hemen sıklık tablomuza ekleyelim. Papatya evet 8 oldu. Lale de 9 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, sıklık tablomuza da laleyi ekleyelim. Laleyi de 9 olarak sayıyla belirtmiş olduk. Şimdi de grafiği sütun grafiği olarak oluşturalım. Evet, sütun grafiğini ben sizler için hemen çizdim. Çünkü çok zaman alıyor. O yüzden hemen hızlıca çizdim. Sizler de kendiniz isterseniz farklı verileri kullanarak kendi sütun grafiğinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi grafiğimizin adı tabii ki sevilen çiçekler. Kişi sayısını hemen dikey eksene yazdım. Çiçekleri yatay eksene yazdım ve çiçeklerin isimlerini belirttim. Gül, karanfil, papatya ve lale. Şimdi bakın burada şeye dikkat edeceksiniz. Kişi sayısını yazarken işte sayıların aralıklarına dikkat edeceksiniz. Ben 8'den başlayıp 9, 10, 11, 12, 20'ye kadar yazdım. Çünkü en büyük değerim 18 var. En küçük değerim de 8 olarak var. Ben de buna göre kişi sayısının sayı kısmını bu şekilde belirledim. Evet, gülün 15 olduğu yere kadar sütunumu çizdim ve burayı şöyle tarayalım. Gül, karanfil 18 taneydi. Karanfili de sütununu belirledim. 18'e doğru bakın buradan çizgi çekerek yaptım. Ve papatya 8 kişi, lale de 9 kişi. Burada en fazla hangisi seviliyor? Tabii ki karanfil seviliyor. En az sevilen ise papatyaymış. Tabii bu bizim verilerimize göre ama sizler belki papatyayı daha çok seviyorsunuzdur. Evet, bu şekilde grafiğimizi oluşturuyoruz. Evet, sayfa 126'da Bodrum'a gelen turist sayıları ile ilgili bir grafiğimiz var. Sütun grafiğine göre de soruları cevaplamamız isteniyor. Doğru ise doğru, yanlışsa yanlış yazın demiş. Şimdi grafiğimizi önce inceleyelim. Aylar ve turist sayısı belirtilmiş. Bodrum'a gelen turist sayısı ay olarak da Mayıs ayından başlanmış. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'a kadar evet, turist sayıları belirtilmiş. Şimdi birinci soruya bakıyoruz. En az turist Kasım ayında gelmiştir. Hemen Kasım ayına bakalım. Evet, en az turist gördüğünüz gibi zaten Kasım ayında, buna doğru diyoruz. Eylül ayında gelen turist sayısı 2000'dir demiş. Eylül ayına bakalım hemen. Turist sayısı evet 2000 görüyorsunuz. 2000. Demek ki bu da doğru. Üçüncü soruda Mayıs ve Ekim aylarında gelen turist sayıları eşittir. Hemen Mayıs ayına bakalım. Mayıs ayını hemen üstüne yazalım 2000 diye. Ekim ayını da yazalım. Bakın Ekim'de burası, 1000 de burası eşit değil. O yüzden yanlış. Dördüncü soruda Haziran ayında gelen turist sayısı Ekim ayında gelen turist sayısından 500 fazladır. Haziran ayında gelen turist sayısı 2500.
Bir de bize Ekim ayını soruyor. Ekim'in de zaten Ekim ayında da 1000'di. 2500'den 1000'i çıkardığınız zaman 1500 fark var arada ama burada 500 kişi fazladır demiş. Demek ki yanlış 4. Evet, 5. soruya baktığımızda Temmuz ve Ağustos aylarında gelen turist sayıları eşittir. Temmuz, Ağustos. Hemen bakalım. Temmuz ayının, evet Temmuz ayında ve Ağustos ayında. Görüyorsunuz ki her ikisinde de 3000 demek ki eşit. Burada 5 doğru söylemiş. 6.'ya bakalım. Mayıs, Ekim aylarında gelen turist sayılarının toplamı Temmuz ayında gelen turist sayısına eşittir. Hemen Mayıs ve Ekim'e bakalım. Zaten daha önce bakmıştık. Mayıs ayında 2000 vardı. Yazalım şuraya 2000'i. Ve Ekim ayında da 1000 vardı. Önce bu ikisini topladığımızda 3000 yapar. 3000 Temmuz ayında gelen turist sayısına eşit mi? Evet, Temmuz'a bakıyoruz. Temmuz'da da 3000. 3000, 3000'e eşit olduğu için 6 da doğru söylemiş. 7.'ye bakalım. Yaz aylarında gelen turist sayısı sonbahar aylarında gelen turist sayısından 3000 azdır. Hemen şöyle bakalım. Yaz mevsiminin ayları, şunları silelim kafamız karışmasın. Yaz mevsiminin ayları Haziran'dan başlar. Haziran, Temmuz ve Ağustos yaz mevsimidir. Şöyle yaz diye belirtelim buraya. Eylül, Ekim, Kasım da sonbahar mevsimidir. Sonbahar mevsiminde buraya yazalım. Şimdi hemen yaz aylarında gelen turist sayısını hesaplayalım. Yaz ayında gelen 2500, 3000 ve 3000 toplandığı zaman şurada toplayalım. Görünsün ki tam şurada toplayalım. Evet, 3000 ile 3000'i topluyoruz. Bir de 2500'ü topluyoruz. 8500 yapıyor yaz mevsiminde gelenler. Evet, 8500'müş yaz mevsimi. Şimdi bize ne demişti? Sonbahar aylarında gelen turist sayısından 3000 fazladır. Zaten burada yaz mevsimi en fazla değil mi? Yaz aylarında gelen turist sayısı tabii ki en fazla olduğunu zaten görüyoruz. Şimdi Eylül, Ekim, Kasım'ı da bulalım. Eylül'ünki 2000, Ekim'inki 1000'di zaten. Kasım'ınki de 500. Şimdi bunları da topladığımızda 2000, 1000 ve 500'ü topladığımız zaman da 3500 sonbahar mevsimi. Evet, 3500 de sonbahar mevsimi. Arasındaki farkı bulduğumuz zaman yani 8500'den 3500'ü çıkardığınızda aradaki fark 5000 olur. Ama bize ne diyor? Arada 3000 fark olduğu söyleniyor. Yani o zaman yanlış söylemiş 7. 8.'ye bakalım. Bodrum'a en çok turist yaz aylarında gelmiştir. Evet, bakın yaz ayında 8500'dü. Sonbaharda ise 3500'dü. Demek ki yaz aylarında daha fazla gelmiş. Bu da doğru 8. 9.'ya baktığımızda Bodrum'a bu yıl gelen turist sayısı 10.000'den fazladır. Zaten bakın 8500 yazındı. 3500 de üstüne ekleyin. 8500'ün üstüne 3500 eklediğimiz zaman 12 yapar ve 12.000 zaten sadece yaz ve sonbahar. Bir de Mayıs ayını eklediğinizde 2000 de öyle eklerseniz 14.000 yapar. Zaten 10.000'in üstünde olduğunu görüyoruz. Evet. 10. soruda da Bodrum'a gelen turist sayısı her ay artmıştır. Şimdi Mayıs ayından itibaren evet artıyor ama Ağustos'tan itibaren de azalmaya başlıyor. Demek ki 10.sü yanlış, 10. sorumuz ya da 10. cümlemiz yanlış diyoruz. Bir lokantanın günlük yemek satışlarına ait aşağıda bir grafik vermiş ve bu grafikte satılan ürünlerin porsiyon miktarları ve ürünlerin porsiyon fiyat listeleri de bakın buradaki tabloda belirtilmiş. Şimdi grafik olarak sütun grafiğine bakacağız ve de sıklık tablosu olarak da porsiyon ücretlerine bakacağız. Ve ilk soruyu hadi gelin birlikte çözelim. Köfte satışlarından elde edilen tutar, tavuk satışından elde edilen tutardan kaç lira fazladır diye soruluyor. Şimdi köftenin porsiyonunun kaç tane porsiyon satış yapılmış? 30. Buraya 30 yazalım. Tavuğun porsiyonu kaç tane? Evet, 18 porsiyon satılmış. Porsiyon ne demek? Bir kişinin bir öğünde yiyebileceği miktara biz porsiyon diyoruz. Şimdi burada köftenin 30 porsiyon, peki fiyatı ne kadar bir porsiyonu? 16. O zaman 30 ile 16'yı hemen çarpıyorum. Ve 6 kere 0 0, 6 kere 3 18, 1 kere 0 0, 1 kere 3 3 topladığımızda 480 lira sadece köfteden elde ettiğimiz gelir oluyor. Evet. Şimdi tavuğa bakalım. Tavuk 18 porsiyon satılmış ve fiyatı ne kadarmış bir porsiyonunun? 18. O zaman 18 ile 18'i çarptığımızda 8 kere 8 64, elde var 6, 8 kere 1 8 6 daha. Evet, 14, 1 kere 8 8, 1 kere 1 1 topladığımız zaman 324 lirada tavuktan elde ediliyor. Bize ikisi arasındaki farkı, yani çünkü kaç fazladır diye soruyor köfte fiyatından elde edilen gelir tavuk fiyatından ne kadar fazla? Evet, 480'den de 324'ü çıkardığımız zaman 156 lira fazla olduğunu görüyoruz. Demek ki cevabımız 156 lira. Kim fazlaymış? Köfte satışı daha fazlaymış. Evet. Evet, ikinci soruya hemen bakalım. Aynı sayıda satılan yiyeceklerden toplam kaç lira elde edilmiştir? Evet, aynı satılan, bakın eşit olanlar lahmacun ile döner. Lahmacun kaç porsiyon? 42. Döner de 42 porsiyon. Evet ve şimdi fiyatlarına bakalım. Lahmacunun bir porsiyonu 5 lira. O zaman 42 ile 5'i çarptığımızda 210 lira sadece lahmacundan elde edilmiş miktar. Şimdi Bir de dönere bakalım. Dönerin bir porsiyonu 20 liraymış. 42 ile o zaman 20'yi çarptığımızda da dönerden de 840 lira elde ediyoruz. Ve bize bu ikisinin toplamını sormuş. 840 ile 210'u topladığımızda 1050 lira ikisinden elde edilen gelir oluyor. Ücreti aynı olan ürünlerden kaçar porsiyon satılmıştır? Ücreti aynı olan 16 lira köfte, 16 lira da pide, ücreti aynı. O zaman köfteden 30 porsiyon, pideden de 24 porsiyon satılmış. O zaman buraya şöyle yazalım. 30 ve 24 porsiyon desek yeterli. Evet. Pide satışından elde edilen tutar, döner satışından elde edilen tutardan kaç lira azdır deniyor. Hemen bakalım pideye. Pidemiz 24 porsiyon. O zaman pidenin porsiyonu 16 lira. 24 ile ne yaptık? 16'yı çarptık. 384 lira pideden elde ettiğimiz miktar. Şimdi gelelim döneri hesaplamaya. Döner zaten daha önce hesaplamıştık. Evet, dönerin 42 porsiyonu var ve porsiyon fiyatı 20 liraydı. 42 ile 20'yi çarptığımızda 840 lirada dönerden elde ettiğimiz tutar oluyor. Ve ikisinin arasındaki farkı soruyor. Çünkü kaç lira azdır diyor pideden elde edilen tutar dönerden ne kadar azdır diyor. Görüyorsunuz 840 liradan da 384 lirayı çıkardığımızda 456 lira daha azmış pideden elde edilen tutar. Demek ki buraya 456 lira daha azdır dedik. Kim için? Tabii ki pide. Evet. Tüm ürünlerin satışından kaç lira kazanç elde edilir? Zaten hepsini hesaplamıştık. Köfteyi, lahmacunu, pideyi, döneri, tavuğu ve şöyle tekrar bir hatırlayalım. Evet, köfteden elde ettiğimiz 30'du. 30 porsiyonla 16'yı çarpmıştık. 480 lira köfteden elde etmiştik. Evet, lahmacun 42 porsiyondu ve 5 liraydı porsiyonu. 210 lira lahmacundan elde ettik. Pideden evet kaç porsiyon? 24 porsiyondu. 16 liraydı porsiyonu ve 384 lira pideden elde ettik. Dönere baktığımızda dönerin 42 idi porsiyonu. Evet, 20 liraydı porsiyon fiyatı. 840 lirada dönerden elde etmiştik. Ve en sonunda tavuk. Tavuktan 18 porsiyondu. Evet, 18'de porsiyon fiyatıydı. Elde ettiğimiz tutarda 324. Bunların hepsini topladığımız zaman 2238 lira ne yapmışız? Kazanç elde etmişiz. O zaman bulmuş oluyoruz bu şekilde sonucumuzu.